Bu konular tabii 40 yıl önce yahut 50 yıl önce 1970'lerde başlamadı.
Özetle hocam.
Ancak şunu söyleyeyim ki insanlığı ve ekosistemi ayakta tutabilmek için hem nüfusun hem de ekonomik büyümenin acaba yavaşlatılmasına ihtiyaç var mıdır? Biliyorsunuz 1970'lerin başında 72'de Roma Kulübü adını taşıyan bir sivil toplum örgütü bir rapor yayınladı. Bunun adı Büyümenin Sınırları idi. Burada şu tezi ortaya attı. Ve dedi ki o tarihlerdeki, yani 1970'lerde bu raporun hazırlandığı tarihlerdeki büyüme eğilimleri olduğu gibi devam edecek olursa yeryüzünde fiziksel büyümenin sınırlarına 50 yıl sonra 2072'de yaklaşılmış olacaktır. Daha 2072'ye 40 yıl var. O tarihte böyle bir, fakat gelişmeler o şekilde olmuştur ki bırakınız 2072'ye gitmeyi, 1980'li yıllarda bile büyümenin sınırlarına varılmış olduğu dikkat çekmiştir. Şöyle ki, şunu söyleyeyim size, bu raporun yazarları, yani 1972'de Roma Kulübü'nün görevlendirilmesiyle sıfır büyüme veya büyümenin sınırları raporunu yazan kimseler 2004 yılında kitabın yeni bir baskısını yaptılar ve şu adı verdiler kitaba, yeni baskıya: Sınırların Ötesi, Sürdürülebilirliğin Geleceği Hesaba Katarak Küresel Çöküşü Karşılamak.
Evet.
Sürdürülebilir geleceği hesaba katarak küresel çöküşü karşılamak. İngilizcesini okumama gerek yok. Tez şudur, savundukları tez 2004'te.
Evet hocam.
Eğer yeryüzü fiziksel anlamdaki büyümenin sınırlarına çoktan varmış bulunuyor. Bırakın 2072'yi, 2004 yılında bile yaklaşılmıştır. Bu gidiş böyle devam edecek olursa küresel bir ekonomik çöküntü ile dünya karşı karşıya kalacaktır. Bu yazarlar bu kitaplarında, 2004'te yayınladıkları kitaplarda artık